Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Kingdom Rush Frontiers'ın dördüncü bölümüyle birlikteyiz. Bu videoyu altı kere çektim gerçekten, yani abartmıyorum. Facecam'i birazdan açacağım. O yüzden. Bir de kulelerin sesini dinleyelim. Merak ettim seslerini.
Great Scott! Shake and bake!
Be quick or be dead. Blackbird fly!
Requiescat in pace. Death approaches in the blink of an
Might and magic, like a charm. I put a spell on you. For honor and glory! For the king!
Assalamu alaikum.
Bunlar bildiğin selamünaleyküm diyorlar ya. Yalan falan yok. Bir sıkıntı çıkmadan bu videoyu çekersem yani şaşırırım. Merhaba. <laughs> Evet, donmuyor şu anda. Evet. Desert Tark falan geliyor. Şu karga ne işe yarıyormuş? Kritik vurmalarını yüzde on beş öyle bir şeyler diyor. Kritik vurmalarını sağlıyormuş herhalde birazcık. Evet, şurada yine bir kuş var. Şuradan da top atabiliyoruz arkadaşlar, para vererek. İsterseniz tekli de atabiliyorsunuz. Burada korsanlar var. Şunlar adamlar patlayıcı şişeler atıyor. Bu da korsan bir Barbaros varmış ismi. Blackbird. Blackbeard. <laughs> Bunun daha çok var, canı var. Ama bunlar daha pahalı. Sand Raid var arkadaşlar, evet. Ha bir dakika bir dakika ya, yapamadım.
Sand Wraith'i mumya çağırmadan öldürürsek bir şey kazanıyoruz. İsmini unuttum onların. Tamam, o ses nereden geldi ya? Sand Wraith. Ben bir açtım mı? Açmışım. <laughs> Öyle şeyler de olabiliyor bazen. Onlar da bizi tutabiliyor bu arada. Ve alanını genişletiyorlar. Ne diyorsun? Şu büyücüye yeni kule geldi arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde. Gösterelim onu da. Ya o sesler nereden geliyor? Bana gelmiyor o sesler. Şimdi bir Furnace Blast. Bu da etrafa lav yapıyor. Arkadaşlar geçenki videoda Dishonored iki oynadım ve oynamadım demişim bir anda. Ben niye o zaman kafam karıştı anlamadım. Oynadım. Bitirdim hatta. Oyunu çok hızlı bitirebilirim. Ben oyunu kısa sürede bayağı bitirebiliyorum. Yani oyun bayağı kısa zaten. beş bölümden oluşuyor. Dishonored iki ama dokuz bölümden oluşuyor. Onu daha çok istiyorum. Ve ben yüksek kaosta oynuyorum oyunu. Vallahi sivilleri de öldürüyorum. Oyuna bayıltmanın neresini seviyorsunuz ya? Yani Dishonored'ın zaten oyun amacı bence o. Yani o Dishonored'ın Türkçe çevirisine, çevirisine bakabilirsiniz. Şu an söylemeyeceğim. Bir tane Sand Wraith gelirse onu öldürmeyeceğim. Şey yapacağım. Mumya spawnlamadan öldüreceğim. Burada Dwarf'ın yanından geçmek bayağı zor.
Yani ölecek. Zaten ezik. Bak yanıyorlar. Generator, generator falan. Bir tane daha yeni düşmanımız gelecek arkadaşlar. Bu arada yanı yeni asker şey gelmedi çünkü önceden oynadığım için. Yani altı kere <laughs> oynadım mantıklı. Bu bölüm çok kötü bir bölümmüş. Beni çok uğraştırdı. Zaten çölün ortasında ağaçlık bölge ne yapıyor? Yavaş yavaş ağaçlı bölgeye gidiyoruz demek ki. Bak şu taraflar ağaçlı hep. De, bu şeye de geldik. Denizdeyiz. Çölden yavaş yavaş çıkıyoruz. Ya, ne oluyor be? Hep böyle bir şeylere bakıyorum. O yüzden bu videoyu çekemiyorum. Şunu da açayım. Titreşim açmıyorum. Çok iğrenç. Ben can alsak mı? Can da alalım. Zaten çok kullanmıyorum. Yeni düşmanlar içeri geçemediği için. Kingdom Hearts bayağı zor oyun olduğu için hile yapmıyorum. Hile yapıyorum. Bayağı bayağı zor yani. Ha, Executioner da geliyor. Bu Executioner yani idamcı, cellat. İnsanları şu an kabul etmiyor, üzerine tıklayamıyorum. Bunları idam etme özelliği var. Öyle bir adam. Adam bile değil. Adam mısın sen? Bak şu an ateş edemiyor. Şimdi ateş edecek. Bam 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 bam. Assassinler buna tek atıyorlar. Geç bakalım. Adamı bir inceleyecektim. Geçen assassinler bir koydu. Adamlar öldü ya. Rahat. Bak öldü. Bu sefer bu videoyu on beş dakikadan uzun çekeceğim. Kabum. Kingdom Rush'taki karakterlerin suratını neden yapmadılar acaba? Baksana hiçbir karakterin suratı yok. Armageddon'un özelliğini aldım bu arada arkadaşlar. En sonunda alabildim yani bir level'da.
Yani bu oyun, <laughs> bu bölümü oynayanlar birazcık yenilebilir ilk denemede. Çünkü buradan da askerler geliyor hem de kurt geliyor. Buraya savunma kurmayanlar. Ben hile para olduğu için her yere kule kuruyorum. Ve ölümsüzler de geliyor. Immortal, Immortallar. İyi ki de videoyu açmadığımı şimdi fark etmişim ha. Çok bir şey söylemedim en azından. Millet kendi gölgesini gönderiyor adamlara. Sahtesini gönderiyor. Çekeceğim ya on beş dakika uzun, boşver. kırk yedi dakika uzun video çekme sürem var aslında ama her yerden de kurt göndermezsin diyeceksin. Jeneratör'e geliyormuş buradan. D Scorpion. Baksana şuna. Ama bayağı ezikler. Göründükleri gibi değiller. İşte şuraya asker koymanın önemleri. Assassin. Kurbanlarınızdan para çalın. Solucanlardan ne parası çalacaklarsa. Akreplerden özellikle. Üzerinde para ne yapıyor acaba? Gidip kendilerini böcek alacaklar galiba. Akrepler ne yer bunu ben de bilmiyorum. Böcek yer herhalde. Ya da kendi başka akrepler yer. Solucanlar ne yer? Onu da bilmiyorum. Böcek gibi bir şey işte. Dune terör. Çöl terörü gibi bir şey bunların ismi. Artemis mi? Artemis deme bana. Artemis diyor. Zamzar. Vitorat kırk yedi abimiz geri dönmüş. kırk yedi her bölümde var ya. Bizi sonsuza kadar bırakmayacak herhalde. Hem de iyi dövüşçü yani. kırk yedi abi. kırk yedi abi. Saldır onlara. Ya yine şu soruyu soracağım. Bu kadar kişi bu gemiye nasıl sığdı? Bir de bunlar yavaş yavaş mı geliyorlar? Onu ben anlamadım ya. Aslında böyle toptan bütün her gemideki herkes gelse ben geç, geç, yani geçerler aslında. Sıra sıra geliyorlar. Hileli olsa da dayanamayız yani. Belki şu Fatboy olmasa yani. Bir vuruyorsun herkes ölüyor. Mesela ah.
Bir de cüceler var üzerinde. Baksana şuna. Duvarın üzerindeki cüceler var. Hı. Bak temiz. Çok temiz bir insan. Bu ne demek? on saniye ne demek oluyor yani? Aşağıda on saniye yazıyor. Great vuruyormuş. Extreme. on saniye. Long. O ağır vuruyormuş. Bu hızlı vuruyormuş. Bu baya baya ağır vuruyormuş. Very very slow. Bu on ile on dört arası vuruyormuş. kırk ile yetmiş dört arası. Büyücüleri o yüzden seviyorum ben. En çok büyücüleri seviyorum. Aha sen de. <laughs> Mirage. Onu öldürmeni istiyorum Mirage. Mumya spamlamadan öldürün şunu. Aa, buldum ne olduğunu bu yöntemin. <laughs> Benim aklıma niye gelmemiş hiç şu an, bak adamları kırbaçla vuruyorlar. Ekranı dondurdunuz. Kaç gündür onu yapmaya çalışıyordum da unutuyorum. Ama hadi ya. Gidin artık. Tam bir pislik suratı var şu Immortal'larda ya. Buna bayağı donduruyormuş ya uzun süre. Yerden şey çıkarıyordu. Söylemeyi unuttum. An kafanıza yiyin topları. Hayırlı uğurlu olsun, on beş dakikaya geçti. Niye böyle bir özellik olsun ki? Bence saçma bayağı. Fallen. Düşmüş. Yere düşmüş yani. Bildiğimiz. Adının hakkını veriyor. Alın kafanıza yiyin bombayı.
Sheldon üzerinde de Sandbrake'in fotoğrafı var ya. Bu arada biz oyunun başında bizim yanımıza gelen Lord Malagard mıymış? Öyle bir ismi varmış. Böyle bulutun üzerinde geliyordu ya. Bütün kaleleri şey yapmıştı. Vezna'nın özelliği vardı. Harbiden Vezna'nın asasını almış. Pislik. Bir de kaleden çekici almış. Hatırlıyorsanız Kingdom Rush'ta Vezna'nı öldürünce asası yere düştü. Sonra Vezna'nın asasını almış. Benim demiş bir de, bu benim demiş. Kingdom Rush Vengeance'de de onu anlatıyor herhalde. Vezna'nın tekrar nasıl dünyayı ele geçir, dünyayı ele değil de yani. Etrafa kötülük saldığını. Vezna'nın kötülüğünü yok ettik en sonunda, hatırlıyorsanız. Aslında oyun orada bitiyor. Dışarıda ne oluyor ya? Size ses geliyor mu bilmiyorum. Ne oluyor şimdi? Generator. Immortal Spor Scorpion diyecektim. Scorpion. İki, diğer iki bölümü de çekebilirim şu anda ama ya çekemeyebilirim, evet. Ama böyle uzun bir videonun yüklenmesi bayağı sürecek yani. Bir de bunun yüklenme süresi var. Kafanıza yiyin fat boyu. Şişman çocuk demek istiyor herhalde. Yok oldu lan adamlar. Tamam hadi Allah aşkına gidin ya. Gidin. Bitsin şu çile. Ha, bunlar gelecek daha on saat. Onu hiç bekleyemeyeceğim. Yani görüyorsunuz şu parayı. Kaç dalga oldu ve sadece üç bin yüz üç. üç bin yüz üç evet doğru. Bu arada param birikti ya. Hala geliyor bunlar. Executioner'lar da buradan geliyor. O kadar buraya, kişi buraya nasıl sığdı onu ben anlamıyorum ya. Hala.
Bayağı büyük demek ki. Ama sığamaz. Çok saçma. Yani Dune terörler gemiden gelse zaten bayağı saçma olurdu. Dune Terror. Böyle bomba atarsak Dune terörler ölüyor bu arada arkadaşlar, yerden yine. <laughs> Şu Executioner'ın ölmesi çok komik. Eskiden Kingdom Rush'ta ogreler de öyle ölüyordu. Böyle dev karakterler öyle ölüyor. Elindeki silahı düşürünce yere böyle iyi diye düşüyor. Gözleri de kocaman oluyor. Ya tam bir pislik suratı yok mu <laughs> şu immortallarda? Ona takıldım ben de. Ben her şeyi takılıyorum. Birazcık da şöyle oynayalım diyeceğim, öyle kötü oluyor böyle. Güzel oluyor. Baksanıza Execution. Kalp krizi geçiriyor sanki. Baltası da gemiye saplandı. Lan gelmeyin artık ama ya. Gerçekten şaka gibi. O buzu niye kullandım bilmiyorum. Aa, donmadı onlar. Dinozorlar donmuyormuş demek ki. Ama dışarıdayken donarlar. Bence. Bence şu iksir tam bir saçma ya. Şunu eklemeselerdi keşke. Bence kötü ya. Ama iyi şey olabilir. Dibinde askerler ölüyor. Anlatamam şimdi. Tek sen mi kaldın? Git <laughs> Allah aşkına öl ya. Aa, evet bir tek o kalmış. Zap diye öldü. Üç yıldız. Senin Kingdom Rush'tan beri yandan çıkıyorsun. En büyük düşmanımız o asıl. Frontier sınırlar demekmiş sanırım. Şu özelliği artık alıyorum. Lethal Strike. Ölümcül Strike. Strike ne demek? Bunları videodan sonra alıyorum. Executioner. Nasıl okunuyorsa. Askerlere tek atıyor herhalde o idam derken ya. Send Raid. Dark Army'si kontrol ediyormuş kendileri.
Swift Death. Yani büyücünün de kalesi çok garibe benziyor değil mi? Archmage. Nazero'nun kapısındayız. Efsanevi kapı Nazero. Nazero kapısı. Archmage'ler kapıyı açacaklarmış herhalde. Ondan sonra nereye gideceğiz? Kapının ardında neler var? Bizi ne bekliyor? Kapının ardında bir boss var ki. Bu ne lan? Nasıl bir kapı? New Tower Unlocked Archmage. Desert Talk. Generator. Ve olmazsa olmazımız kuşumuz burada bize destek verecek. Bir tanesi de orada. Ve tabii ki de deve. Deve mi cüve? Yiyor. Konuşamıyorum. Deve mi cüve mi? Cüve ne ya? Deve cüce. Deve cüce, deve cüce. Crimson Valley'e gidecekmişiz. Bak orada ağaçlar var. Galiba şu an. Yani öyle görüyor. Bir tane köprü var. Lost Jungle. Kayıp Jungle var orada bir tane. Bir tane kamp görüyorum. Sagra Temple'ı görüyorum. Osasis'e geçtik zaten. Oasis, Osasis. Neyse. Temple of Ethereal Evil. Dusk Scenery, Ember Spike Mountain, Footless Desert. Bonus Gift of Cinders, Gift of Cinders zaten o yüzden oraya. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. Merhaba. Hadi görüşürüz. Kapatamıyorum bir dakika. Ya.